Olay İzmit'te meydana geldi. Hafif ticari aracın sürücüsü Hasan İpek hatalı park sebebiyle trafik polisi tarafından uyarıldı. Bu sırada İpek'in aracı polisin üzerine sürdüğü iddia edildi. İhbar üzerine adrese takviye ekip sevk edildi. Sürücüye 12.878 Türk Lirası cezai işlem uygulandı. Aracı ise 15 gün trafikten men edildi. Olay yerine gelen çekici yardımıyla araç otoparka çekildi. Olaya ilişkin konuşan vatandaşlar şoför polis memurumuza kafa tutup bağırdı. Üstüne arabayı sürdü iddialarında bulundu.
O da alıyor kendini memurumuza kafa tutuyor. Bunun o bağırıyor işte falan yapıyor. Buraya geldi memurumuzun üstüne arabayı sürdü. Ezecek onu, halkımız kalkıştı, biz onu dövecektik. Halkımız devleti versin onun cezasını artık. Bu kadar.
Burada memurun üstüne arabayı sürüyordu abla yani. Orada hepimiz şahidiz. Burada memurun üstüne arabayı sürünce bütün halk ayaklandı.
Şahidiz yani halkımız da şahit. Terbiyesizlik yapıyor.
Bütün hepimiz üstüne gittik yani.
Suçlamayı kabul etmeyen şoför Hasan İpek ise polis kaçacağımı düşünmüş. Ben trafikte yaya geçidinde başka araçla sıkıştım dedi.
Ben burada bak olay, tamam anladım.
Vermek için iş yapılmıyor. Biz kanunen görevimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Olayın başlangıcı orası yaya geçidi.
Tamam, problem yok. Bir daha söylüyorum. Yani biz burada mutlu olalım diye çabalamıyoruz.
E tamam, ben mutlu olmuyorum o zaman sizin yaptığınız araba üzerine sürmüyorum.
Biz işimizi yapıyoruz.
Sen beni yanlış anlıyorsun.
Tamam ya. Tamam, cevap verme.
Sanki ben çakıp dökecekmişim gibi.
Tamam, cevap verme.
Ben diyorum ki yolun ortasında kaldım.
Cevap verme, bırak. Bırak.
Ben bir kenarda durup neyse konu, ben bunu kaçmaya göçmeye veya bir mesele yok.
Nerede bu arabası nerede?
Yok, alakası yok konuyla. O beni kaçacakmış veya öyle bir tavır sergilediği için veya görevi gereği ben de söylüyorum, diyorum ki trafikte yayada kalmışım zaten. Orada başkasıyla sıkışmışız. Adam bana hakaretli konuşmuş. Ben de arabamı daha müsait bir yere oradan çıkmaya çalışıyorum. Bu da bana arabayı işte park et, şu tarafa çek, bu tarafa. Nereye çekeyim ben? O yolun ortasındayım zaten. Yolun ortasında ben işlem mi yapacağım?